Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen izleyiciler tarafından konut olmayı başaran Emanet Dizisi'nin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Tihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden, emanet yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlık, yamanız, karın aşkının sonunda nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizi ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler, güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.